1. Kanarya yetiştiriciliğinin dünyası. Kanarya yetiştiriciliği, sabır, bilgi ve tutku gerektiren özel bir uğraştır. Kanaryalar, renkleri, ötüşleri ve canlı karakterleri ile kuş severlerin vazgeçilmezi olmuşlardır. Kanarya yetiştiriciliğinde amaç, kuşların doğal davranışlarını desteklemek, sağlıklarını korumak ve genetik olarak kaliteli bireyler elde etmektir. Yetiştiriciler kuşların ırk özelliklerini, ötüş kabiliyetlerini, tüy yapısını ve fiziksel sağlığını korumaya özen göstermelidir. Yetiştiricilikte bilinçli hareket etmek, hem kanaryaların yaşam kalitesini artırır, hem de sağlıklı ve güçlü nesiller elde edilmesini sağlar. İkinci Kanarya bakımı ve sorumlu üreme temelleri. Kanarya bakımı günlük olarak titizlik gerektirir. Temiz su ve dengeli yem sağlamak temel şarttır. Vitamin takviyeleri, tüy döküm döneminde ek destekler ve mineraller kullanılması kuşların sağlığı açısından önem taşır. Kafeslerin düzenli olarak temizlenmesi, hijyenin korunması hastalık riskini en aza indirir. Sorumlu üreme ise rastgele çiftleştirmeden kaçınılmasını gerektirir. Üremeye alınacak kanaryaların sağlık kontrolleri yapılmalı, yaşları ve fiziki durumları dikkate alınmalıdır. Akraba çiftleştirmelerden uzak durmak, genetik sorunların önüne geçer. Üçüncü sağlıklı üreme çiftleriyle başlamanın önemi. Üremeye alınacak çiftlerin her ikisi de tam sağlıklı olmalıdır. Tüy dökümü bitmiş, ideal kiloda ve hareketli olmaları gerekir. Dişi ve erkek kuşların yaşları bir yaşını doldurmuş olmalı, çok genç ya da yaşlı kuşların üremesi önerilmez çünkü yavrular zayıf ya da sağlıksız doğabilir. Ayrıca eşleştirilecek kanaryaların karakter uyumu da önemlidir. Sürekli kavga eden veya birbirini rahatsız eden çiftlerden verimli üreme beklenemez. İlk adımda doğru çift seçimi, sağlıklı ve güçlü yavruların temelini atar. Dördüncü doğru çifti seçmek, mükemmel eş. Mükemmel eş seçiminde hem genetik hem fiziksel özellikler dikkate alınmalıdır. Aynı aileden gelen bireyler çiftleştirilmemelidir. Kanaryaların ötüş yeteneği, tüy kalitesi ve renk tonları da dikkat edilmesi gereken unsurlardır. Özellikle ötücü kanaryalarda erkek kuşun ses performansı ön plana çıkar. Dişinin yavru bakımındaki sabrı ve deneyimi de uzun vadede önemli bir faktördür. Eş seçiminde sakin mizaçlı ve sağlıklı kuşlar tercih edilmelidir. Kuşların üreme döneminde birbirlerine ilgi gösterip göstermemesi de eş uyumunun göstergesidir. 5. İdeal üreme ortamı nasıl olmalı? İdeal bir üreme ortamı sakin, sessiz ve stresten uzak olmalıdır. Kafes geniş olmalı, yuvalık rahatça yerleştirilmeli ve temiz olmalıdır. Kafesin sıcaklığı 20-24 C arasında, nem oranı ise 50-60 civarında tutulmalıdır.
Yuvaya yumuşak ve doğal malzemeler, pamuk, Hindistan cevizi lifi gibi bırakılmalıdır. Dişi kanaryanın yuvayı hazırlama süreci rahatsız edilmemelidir. Üreme sürecinde protein ağırlıklı yemler, haşlanmış yumurta, vitamin takviyeleri verilmelidir. Gürültü, ani ışık değişimi ve çevresel stres faktörlerinden kaçınılmalıdır. 6. Yavruların, bebek kanaryaların bakımı. Yumurtalar çıktıktan sonra dişi kanarya yavruları beslemeye başlar. Yavruların sağlıklı büyümesi için anneye yeterli protein, mineral ve kalsiyum desteği sağlanmalıdır. Yavrular 5-6 gün içinde gözlerini açar ve hızla tüylenmeye başlarlar. 14. günden itibaren yuvadan çıkmaya hazırlanırlar. Yavruların gelişimi günlük takip edilmeli, zayıf ya da gelişmeyen bireyler erken fark edilmelidir. Gerektiğinde elle besleme yapılabilir, ancak bu çok dikkat gerektirir. Yuvanın temizliği aksatılmamalı, bakteri oluşumu engellenmelidir. 7. Genç kanaryalar için sosyalleşmenin ve eğitimin önemi. Yavru kanaryaların gelişim sürecinde sosyalleşme çok önemlidir. Yavrular ilk 1-2 ay içinde hemcinsleriyle tanışmalı, iletişim kurmalıdır. Bu dönem onların özgüvenini geliştirir. Eğitim sürecinde elde besleme, ses tanıma, insan varlığına alışma gibi aşamalardan geçmeleri sağlanmalıdır. Özellikle ötücü kanaryalar için bu süreç kritik olup iyi ötücülük eğitimi için çevresel sesler, diğer ötücü kuşların sesi dinletilmelidir.